Hepinize merhaba arkadaşlar. Birlikte Mark 3 yapacağız. Evet, sesim biraz düşük geliyor olabilir. Evet, odamda sinek var ya. Neyse, şimdi evet, Mark 3 yapacağız. En son Mark 2 yapmıştık. Ateş edemiyoruz. Sadece uçurma özelliğimiz vardı. Mark 1'den sonra. Onun için bize hani silahlı diyebiliyorum. O yüzden şu Mark yani bu Gold Titanium al diye bir şey var. Bunu titanyum zaten bizde vardı. Tamam, yine biraz topladık da bizim demir. Bizim demirimiz demir. Demirimiz nerede lan? Bir saniye. Ha, pardon, Mark 5'miş. Hı. Bir demir mi? <laughs> Bizde o kadar demir olamaz be. Lan nasıl? Biz tüm demirleri, evet galiba biz bu zırhları. Ki uncrafting table modu yüklemeyen aklıma ben ne diyeyim ya. Gerçi vardı ama çalıştıramıyorum nedense. Ben sizden bunları uncraft etmek <laughs> istemiyorum. Mark 1. Yanlışlıkla birden fazla yapmıştık. Ah. Aklıma. Dur ya. Şuralarda bir yerde eritilmemiş vardır hadi. Hadi oğlum bak. Hadi hadi hadi. Bir demir lan. Büyük ihtimal şu an gördüm ama bulamıyorum. Aa, ne yapsak? Bizden sonra. Yok. Bir saniye, demiri craftlamanın başka bir yolu var mı? Sanmıyorum ama. Belki bazı modlar eklemiştir ya. Son bir umut. Demir istiyorsun. Normal craftlar. Evet. Sıkıntı. Ne yapalım? Arkadaşlar o zaman şöyle bir şey isteyeyim sizden. Bir demir alma hakkı istiyorum. Bir ayrı sonra söz lava atacağız. Bir tane ya. Çünkü onu yapmamız lazım. Sonra hatta iki tane atarız, tamam. Arkadaşlar yanlışlıkla craft etmiştik bilmiyorsunuz eğer, hani Mark 2 yapacağımızda Mark 1'den birden fazla yapmıştık. Onları uncraft, işte uncrafting table nedense çalıştıramıyorum, bilmiyorum. Ne yapalım?
Şurada bir bu kadar gitmesine sinir oldum ben. Neyse yine yaparız. Bir palı diyorum. Tamam. Evet. Şimdi yapalım hemen. Hatta ben çantamızda yapabiliriz. Şöyle. İlk zırh için bizden ne istiyor? Heh. Ha dur, zırhımızı çıkarmamız lazım bir saniye. Evet. Şimdi bizden şey istiyor. Kaç tane şundan istiyor. Ne kadar istiyor? Biraz yapalım. Şöyle onları yan yana koyunca oluyormuş. Şurada dursun. Biz buraya birkaç tane yapalım bence. Bence gerekir sonradan da. Biz bir 6 tane falan yapalım. Büyük ihtimal gerekecektir. Tam tersi mi? Ha palidium. Bizim titanyumlar. Titanyum hangisi? <laughs> He, titanyum bu, tamam. Yani goldlara ayırdık böyle. Ha yo pardon. Bundan tamam, biz yine yapsak mı? Şöyle bir 8 tane bence. Sonra yine yaparız. Evet şimdi. Olarak kafalık. Evet kafayı verdi yine. Bu şey arkadaşlar şöyle bir şey. Bunları biz bir ayrı yere atalım dur. Şöyle bir olay var arkadaşlar. Hani bunları upgrade diyorsunuz ama eski zırhı size geri veriyor. O güzel. Evet. Sonra neyi istiyor bizden? Markuş'tan mı? Aynen. Ha cam pardon. Şurada eritmiştik. Tamam. Getir şunu. Şuradan şu kalbi. Kalp midir artık ne dersiniz? Sonra bunu craft edelim. Bu geri verme olayı zırhı güzel. Kafalık ha şurada. Yani zırhlardan aslında hani eski zırhımız gitmiyor. Bu güzel. Aa, evet biraz daha gerekiyormuş. Ben fazla yaptığımı düşündüm. Gold titanyum var. Ha, biraz daha gerekiyor o zaman. İdareli kullanalım diyorum. Titanyum burada. Da ayakkabı da yapacağız o yüzden bence biraz yapalım. Şöyle evet fazla mı oldu bilmiyorum. Yine de yapalım. Tam 5 tane kal. Tam yetiyor. Bir tane zaten şey zaten iki tane geldiği için yani bir tane fazla olursa belki gerekir. Şimdi arkadaşlar Mark 3'ümüzü giyelim. Bu arada bir tane yer buldum ben. Bir tane kabile gibi böyle çok uzun zaman önce eklediğim modu sonra yine ekledim. Şöyle şöyle şöyle. Aha sonunda.
Arkadaşlar. Evet, tabii bunları içeride atmak biraz sıkıntı çıkarır. <laughs> TNT gibi bir tanesi. Evet, şimdi ateş edebiliyoruz artık. Uçabiliyoruz yine değil mi? Aynen. Abi bak, bu Iron Man'in zaten hani tüm zırhları buna benziyor sonra. U. Bu oyun çok pis lag'a girdi, evet. Şöyle bir şey var. Bu normal ışın gibi düşünün. Bu da böyle şey ışın. Nasıl desem. TNT gibi. Patlatıyor gittiği yeri. Evet. Yani bu TNT gibi, bu şey. Bu arada zaten bunlar envanterden falan atılamıyor. Tabi bunların bir şeyi var. Shutdown deniyor. Ne denir? Sesi açalım hatta. Bakın böyle bir patlama diye şey sesi var. Neyse. Şöyle iyi gibi. Evet, dediğim yere de gideceğiz. Bu zırhla mı gitsek bilmiyorum. Evet. Bu zırhı ben yine koyayım yani. Ne anlamaz şimdi. Biz bu zırhı daha test etmedik. O yüzden ben yine obsidyen setimi giyeceğim. Ve bence eve gidip biz bu uyuyalım. Sonra keseriz şeyi. Zaten aşırı güçlü bir kılıcımız var. O yüzden yani hiçbir yanımızda duramaz. Size öyle söyleyeyim yani. Bu buz kraliçesinden aldığımız kılıç. Lootlarından. Aşırı güçlü. Nedense kırılmıyor. Durability sonsuz galiba. Bilmiyorum. Burada bir gerçek Twilight Forest yani ya bilmiyorum gerçek yapan mı yaptı. Ama Twilight Forest normalde Hexxit alt bütünlerde bu sadece Twilight Forest kapsıyor yani mod. Hexxit dışı yani. Arkadaşlar bu Kızılderililer köyü Barako mudur nedir artık? Oranın köyü diyecekken anam abi direkt yapılmaz ya. İnsan biraz bekler değil mi? Lan ben size köy ya sizi de öldürmek istemiyorum. Da şimdi adamı zorlamazsanız sevinirim. Beni bileyim ama trade de yapılıyordu ama. Ya uf, seni öldürmeyecektim normalde ama beni bunu zorunda bıraktınız. Bak küçük adamları öldürmek istemiyorum. Gel lan direkt sana da alacağım lan. Zaten arkadaşlar bunun maskesini alabiliyoruz. Maskesini alınca da küçük minnaklar zırh yalnız. İyi koru Gel lan buraya. Gel. Oğlum zaten kılıç 40 vuruyor. Az <laughs> şey yapabiliriz, tamam. Oğlum, normalde size acıyacaktım ben. Dur. Ben ne olacağını çok iyi biliyorum. Ben bu modu bildiğimden. Sen bunu istiyorsun ama. Lan bir yakına girdirtmiyor ki şerefsiz. Aha. Aha ne oldu? Ara sıra bazı bücürleri de öldürmem gerekiyor. Kusura bakmayın ama şu bücürleri öldürmeyeceğim ya. Aha öldü. Öldü, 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 öldü. Bir saniye. Oh tamam. Tamam tamam. Şimdi bakın ne olacak. Askerlerim kabilelidekiler. Fake miydik lan biz? Küçük minnaklar nerede? Bunlar bir orada gitmiyor mu? Gidiyormuş. Gitsene lan sen. Neyse. Aa, şunu da alalım biz bak. Bunu vurarak alınıyor galiba, evet. Şöyle alalım. Tamam, bunu da alalım. Biz bunları kullanırız. Da normalde bunların oha, yalnız adamlar şekil için koymuş. Bu en azından neyle kırılır? Bilmiyorum. Kazma mı, balta mı? Abi niye biliyor musunuz? İskelet kafası çok zor bulunan bir şey ya. Evet, bence biz bunları alalım. Bayağı bir iskelet kafası var çünkü. Minecraft'ta aşırı nadir eşyalardan biri. Bunun baltayla mı hızlı kırılır, neyle hızlı kırılır bilmiyorum. Abi Survival'da yani bu mod bayağı bizim işimize yarayacak. Evet, yani şu iskelet kafalarını ben videodan sonra da toplamaya devam ederim. Normalde şu bücürler, bak mesela keşke birinin yumurtasını falan alsaydık. O bücürler de şefleriyle birlikte gitti galiba. Ha, altın var. Güzel. Aslında şefe karşı biz Iron Man'i kullanabilirdik ya. Ya normal çok güçlü ama bizim hem zırhımız hem de bu artı 2 zırh veriyormuş. Güzel, bir de doğru sınırsız. İyi. Şunları da yemek yaparız arkadaşlar. <laughs> Yemeğimiz çok az çünkü şu an. Bayağı az etimiz var. Bunlardan yani köylü takasıyla falan şu an hiç işim yok. Olmaz da. Yani lootlarına çökmek olmadı. Bu şu kasklar güzel benziyor. Hatta takarız hepsini de. Şu bücürler Piu. Şu bücürleri bulamadım ya. Şu markı sil, tamam artık ihtiyacımız yok. Mark 4'ü diğer bölümde yaparız, değil mi? Aynen. Bu arada başka siteler gelirse özür dilerim ya. Mark aynen 4 oluyor değil mi? Aynen 3 yaptık şimdi. Arkadaşlar hepsini tek bölümde yapmayacağız ama yani biraz da yavaş gidelim. <laughs> Serinin ömrü uzasın. Şöyle. Ha, şu kafaya olmuş. Bayağı bir kafa var. Biz bunları süslemelerde de kullanırız. Büyük ihtimal craft'ta ekliyor olurum. Çünkü şey bunlar. İskelet kafası bayağı nadir bir şey normalde. Yanında Charged Creeper mı patlıyor? Aa askerler. Beni takip edin lan. Ana bak şimdi bunlar bana saldıramayacak. Mesela bana bir şey vursa. Beni takip edin. Çok güzel lan. Oğlum beni takip etsenize. Daha bak. İsterseniz şöyle. Oh, tamam. Bunlar yüksek yine. Bak şöyle. Beni takip etsenize lan. Liderinizim ben sizin. Ama bak aralarında konuşuyorlar. Ha bak hatta Barokalılar konuşuyor altta İngilizce. Hadi oğlum. Lan beni niye takip etmiyorsunuz? Ben liderinizim evet. Oo, siz bana ışınlanabilir misiniz? Arkadaşlar liderlerini öldürürseniz bunlar sizden oluyor. Yani size saldırmıyorlar, hatta size bir şey saldırırsa. Mesela şöyle bir şey yapalım bak. Bu sadece göstermek zaten. Mesela bu bana vurdu ya. Vurayım ya ben. Bak. Lan. Heh. Evet. Ben diyorum bana mı dalacak? Ya tam işte arkadaşlar dalıyorlar. Da vuramıyorlar yani. Tamam yani bizi koruyorlar. Tam maskeyi taktığımız sürece. Zamanın yanında yani bizi şefleri sanıyorlar. Bak zaten giydiğinde right click. Aa, bunu right dur. Sağ. Tamam. Şöyle. Sağ klikte bir şey oluyor diyor ama. Follow return
Margarita.
sağ klikle mi takılıyorsunuz? Evet güzel. Aa bak bunlar da hani takım lideri galiba bunların. Biraz tipleri garip ama. Evet güzeldi bence. Hem yeni şeyimizi yaptık. Bu arada bunların yanında tam olarak şey yapmamamız lazım. Çünkü bu arkadaşlar şey yani maske takmadığımızda bizi dalarlar. Şu craft'ta işimiz olmayınca kapatalım ya. Ya. Şu. Bunu bu arada Netherite'e yükseltiriz ha. Güzel.
Oo bak başkaları da var. Ben diyorum lan bunlar nerede? Siz hayırdır lan? Benim kabilemi mi bozuyorsunuz? İhanet. Allah kahretmesin. Dur, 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 dur. Süt kovası, süt, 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 süt. Süt kovası olması lazım. Aynen tamam. Şu kötü kehaneti bir üstümüzden atalım. Oh. Tamam. Uğursuz bir şey yani. Bu arada yavaşlık 1 veriyor. Evet, full koruma alıyoruz yine güzel. Evet arkadaşlar bu videoda bu kadar. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Biz bu deli arkadaşlarla devam edeceğiz. Eve gidip size bana ışınlanıyor musun? Bak hatta şuraya yeni waypoint daha mı atalım? Ben birinizin yumurtasını mı alsam acaba? <laughs> Yok ya bence böyle iyi tipler. Da bak mesela şuraya askerlerim diye böyle. Kabilem. Şimdi biz kendi yerimize gitsek acaba büyük ihtimal gelmezler ama. Yok. Bunlar yani şey yani evcil değil. Ama siz bu maske ha bu arada zırhı ya asıl bölüm konusu aslında zırh ama hani <laughs> envanterde yer kalmadı yalnız. Bir saniye. Ben şuraya şu maskeleri atmak istiyorum. Toprak ne alaka? Şunu da hatta bak şöyle ayırıp koyalım. Evet bir tanesi kayıyor. Yani şurada falan bunları da bence asılıyor mu? Size blok olarak ben. Evet, ya birkaç tanesini öldürmek zorunda kaldım arkadaşlar. Aa! Sen. Ben seni nasıl geri alacağım? Aa! Bak ben bunu bilmiyordum. Şu an yumurta gibi. Abi. Ben diğerlerini de alırım o zaman. Ha bunun alınca hani senin şeyin gibi oldu bunlar. Tamam. Anladım. Arkadaşlar zırhı da giydik. Neyse görüşürüz. Bay bay. Discord sunucumda aşağıda, oradan da gelebilirsiniz. Güzel bölümdü bence. İyi oldu.